Müziği dinle ve şu evin çatısına bak.
Mest olmaya hazır ol.
Ben olsam intihar ederim çıkıp. Evet sevgili Marmara TV izleyicileri, şu saatten itibaren arkamızda bir intihar girişimi olmaktadır. Kendisi deli olduğunu iddia edilen bir şahıs, onun peşinden konuşan polis memurları bakalım onu ikna edebilip aşağı indirebilecek mi? Birazdan çatıya çıkacak olan Emir Talay, suçu ise... Oğlum nereye çekiyorsun Cumali, beni çek ya.
Misiniz? Gelin şöyle.
Efendim.
Peki suçunuz neydi?
Geleyim.
Neden yargılanıyorsunuz?
Ya ehliyet kursu neredeydi?
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım hala yapmadıklarımda.
Ne? Ya bir
Bir garaja giden ben de karın vardı, ben hatırlıyorum. Otopark görevlisi selam. Aracımı talep et. Ben bunu Astrope işte al. Astrope karı. Al. Oğlum Cumali al sana karın Astrope.
Aa bu işte karım.
La ben zaten olan arabayı niye tekrardan alıyorum ben?
Ne bileyim abi, sen illa dedim bir araba al.
Ya şu Emir'e bakalım.
Gel. Beni kimse tutamaz.
Kimse tutamaz.
Sen beni tutamazsın. Yıldızlar tutamaz.
Tutamaz.
Oğlum kaç taneydin lan?
Piç polise dedim ki sarıların hepsini ben öldürdüm. Dedim buraya çay getireceksin dedim lan. Getirmiyorum dedi.
Kardeşim.
120 tane verdi puşt.
Kardeşim bak şimdi.
<laughs>
Müziği dinle ve şu evin çatısına bak.
Mest olmaya hazır ol.
Ben olsam intihar ederim çıkıp.
Yarrayı da amına.
Kasa geldi.
Çocuğun cezası yükselecek ama. <laughs>
Bak şimdi şuraya gelecek, bak şimdi.
Arkamızdan çıkar şimdi manyak. Abi acil polislere ulaşmamız lazım. Emir çatıya çıkıyormuş şimdi.
O zaman hemen bir ihbar atak.
Polislere mi?
Alo.
Atak abi.
Var abi. Ben Emir.
Tamam sen benim numaramı nereden biliyorsun ha?
Cuma abiden çaldım.
Ha.
Abi şey bak bütün basın kim varsa çağırın. Bu çocuk koması inmezse deyin grev yapın siz de orada. Açlık grevi yapın.
Neredesin? Gözüküyor mu hani?
<laughs> Çatıya çıktım bak, çatıya çıktım bak. Tam <laughs> gördün mü?
Aa, ne yapıyorsun lan orada? Tamam.
Aklarım aşağı polis çağırı kamu indirsinler.
Tamam.
<laughs> Abi polis açmıyor.
Salak ararsan tabi açmaz. Mesaj at, mesaj. Burada bir arkadaş işte intihar ediyor. Şeyde. Biri var de kendini kesiyor, bizi kesiyor de, imdat de. İmdat de mesajda.
Deli.
Memur bey, aha K9 geldiğinde. Memur bey az önce
Erkek sen atla lan. Erkek sen atla lan.
Ya o K9 değil ya. Niye sen bana K9 diyorsun?
ya şimdi köpekte K9 var ya. Şimdi abicim az önce siz adama 12 kamu yerine galiba arkadaşım fazla parmağı kaymış. 120 kamuyu adam intihar etsin de kurtulsun mu, ne yapsın?
Bakın havaya, kim var yukarıda?
Abi bana da numarasını verdi sizle görüşmek amacıyla.
120 kamu bilerek verildi diye biliyorum ben ama.
Ben de öyle biliyorum ama.
Abi size numarasını vereyim görüşün ya.
O şey yapmış o, kafadan kırık abi. Yani yazık günah ya. Bu çocuk ne yapsın?
Sıkıntıları mı var?
Akşama kadar burada mı dursun ya? Ne yapsın bu adam ya?
Hmm.
Ne yapsın ya?
İkna edeceğiz, ikna edeceğiz.
Abi çocuk GoPro'daymış ya.
Yanına çık da söyle bari, ne yapayım ya?
Kardeşim atlamayasın, sakın atlamayasın ha.
Ya yükseklik korkum var, yanına nasıl çıkayım ya?
Atlama sakın, ben polislerle konuşayım kardeşim. Düşüreceğiz sen cezanı.
Atla! Atla!
Şşş.
Atlamayan ip nedir?
Ya intihara teşvikten alırım seni bak.
Abi abi dur dur. Abi dur dur.
Yok ya, yok yok yok. Ne yapsak ki, ne bok yesek? Abi şuraya çadırvan madırvan geliyorlar, yok mu sizde? Çarşaf marşaf Cumali. Cumali bizim otelde çarşaf vardı. Hadi Fadime teyzeden iste de getirsin serek amına koyayım.
Abi onu yıkadılar ya, yıkadılar abi onu.
Yapma ya. Ne yapsak ki? Valla aklıma bir fikir geldi. Cuma.
Atla lan. Atla lan abi, acil basın.
Çekil lan, ben de spikerlik yapayım, gel.
Yap abi.
Evet sevgili Marmara TV izleyicileri, şu saatten itibaren arkamızda bir intihar girişimi olmaktadır. Kendisi deli olduğunu iddia edilen bir şahıs 120 ay kamu cezası yediği için kendini intihar edecek, kendini aşağı atacaktır. Sevgili izleyiciler, Marmara TV izleyicileri, polis olay yerini kapatmış ve diğer vatandaşlar umursamaz durumdadır.
3 kişi.
Dur. Twitter'dan şey yapalım.
Tamamdır abim. İstediğin gibi görüşebilirsin abi. Konuşabilirsin şu an.
Dur Twitter'dan bir şey yapayım ben, bir dakika.
Abi şu an basın seni çekmektedir, bilgin olsun.
Dur şu an kes oğlum, kes kaydı lan, kaydı kes şimdi.
Abi çatıda çıkmamış hala.
Aa, hani nerede?
Çatıda abi, geriye kaçtı şimdi, geri gelir abi, sen hemen röportaja başla abi.
Dur şunu arayayım da az öne çeksin. Açmıyor.
Ha geldi abi. Atlamadın lan.
Abi vallahi.
Düşürdüler mi lan kamuyu?
Abi vallahi billahi. Abi vallahi billahi bir şey yapmadım abi.
Niye atlamadın lan he?
Abi.
Kamuyu düşürdüler mi?
Abi. Abi.
Kusura bakmayın, öyle bir şey yapamıyoruz.
Abi Allah.
Abi bıraksaydın ölseydi şerefsiz.
Aklıyorum lan ben.
Gel lan gel abi, atlar matlar aha. Aha abi hemen basına başlıyoruz.
Ha.
1, 2, 3 bırak telefonu Gani. 1, 2, 3 başladık. Evet arkadaşlar, Gani Soysal şu anda sizi dinlemekteyiz.
Sayın Marmara TV izleyicileri, az önce Emir Talay kendini intihar girişiminde bulunmak için üst kata çıktı. Onun peşinden konuşan polis memurları bakalım onu ikna edebilip aşağı indirebilecek mi? Birazdan çatıya çıkacak olan Emir Talay suçu ise... Oğlum nereye çekiyorsun Cumali, beni çek ya.
<laughs> Seni çekiyorum abi.
Nasıl çekiyorsun kardeşim ha?
Seni çekiyorum abi.
Şey yapmıyor da. Suçu ise bütün Vagoslara nasıl baştan ya?
Baştan. Baştan abi, baştan.
Nasıl baştan söyleyeyim kardeşim hepsini tekrardan ya.
Baştan abi.
Cumali şu anda olay yerine intikal ediyoruz. Yürü çatıya.
Rating kaçıyor. Çatıya çık, çatıya çık. Olay yerine intikal ediyoruz. Aha, almışlar, götürüyorlar. Dur dur, götürüyorlar, dur. <laughs> Götürüyorlar bizimkisine. Yakalamışlar. Çekti mi Cumali? Kaçarken çektin mi? Polisler sizi ikna edebildi mi? Ne düşünüyorsunuz?
Bu polisler var ya, hiçbir şey olamaz. Bunlar da bir alt olmaz.
Ben seni...
Valla doğru dedin.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Çavuşum arabaya binebilir.
Bir saniye.
Dudu biz hallederiz ki.
Şefin yanına gidecektim.
Cumali çek.
Abi
İnisiyatif yapsın diye. Ama Bir saniye.
Ya bu var ya bu.
Ama sen tekrardan oraya gitmeye kalkınca ben hiçbir şey yapamam.
Namkör bu, namkör.
Adalet spikeri geldi, ben kaçayım.
Cumali çek.
Umarım anlamışsındır beni. Ve kamuyu yapmak zorundasın şu anda.
Abla kandırdınız beni. SMC ile geldi oraya. Ben sanki adam öldürdüm.
Şu anda bu kamuyu yapmak zorundasın. Niye? Çünkü ben sana güvendim, yapmayacağım dedim. Ben senin şefin yanına gidecektim. İnisiyatif kullansın diye, kamu gününü düşsün diye.
Şef buraya gelsin abla.
Ama sen ne yaptın?
Allah Allah.
Gökçe
Gittin tekrardan çatıya çıkmaya çalıştın. O yüzden maalesef
Yok çıkmadım vallahi çıkmadım.
Ya Bulut bir olay mı var?
Salak, ağlayarak çözemezsin. Fıtık vardı, fıtık vardı, felçin vardı, platinin vardı.
Yaz. bunu. Yazın bunu.
Söyle.
Polisler.
Fuck the police de geç.
Sağlığım yerinde değil de salak. Koş Cumali çek.
Benim ablam iyi değil ablam.
Canım biraz daha devam
Abi.
Ağlamak değil artık.
edersen kamu cezan artacak senin.
Ya bak ben milletinle bayrağına
Teğmenim.
Buyurun.
sevemiyorum ya.
Bir bakabilir misiniz? Gelin şöyle.
Peki suçunuz neydi? Neden yargılanıyorsunuz?
Ya, ehliyet kursu neredeydi?
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım hala yapmadıklarımda.
Ehliyet kursu.
Müstahak bunu hanımefendi, iyi yaptınız. Kestik. Son kez hanımefendinin bir şeyini.
Ben ehliyet kursunu bulamadım da.
Hanımefendi, bu arkadaş neden bu kadar çok 20 120 ayın yedi yani? Bunun suçu nedir?
Bunun hakkında bir yorum yapamayacağım çünkü bilmiyorum.
Tamam. Tamam.
Başka bir biri müdahale etti kendisine, o yüzden.
Tamamdır. Görüşmek üzere.
Polis de bilmiyor, görüyorsunuz.
Soru var mıydı?
Tamam.
İşte polis benim suçumu bilmiyor.
Hayır, başka bir birim müdahale ettiği için bir yorum yapamayacağım.
Beyazlı biliyor mu acaba?
Bize özel harekat müdahale etti çünkü özel harekat geldi.
Hayır, o da bilmiyor. Tamam, iyi günler.
Bunları kaldıramaz. Bunlar narkotikçi mi trafikçi mi?
Kardeşim
Tüh, Allah belanızı versin.
Şafak kaç?
108.
Adam mı öldürdün lan amına koyayım?
<laughs> Abi çaktırma çaktırma.
Hadi bakalım.
4 kişiyi öldürdüm bıçakla. Motelde var ya darphane gibi.
Kardeşim.
Aha Muhittin dayım geldi. Dayı.
Dayı seni belki kurtarır. Godaman birine benziyor. Bakayım ensesi kalın mı?
Dayı ağzıma sıçtılar.
Ki?
Red'e 120 ay vermişler. Hapis verdiler onlara.
Yürü Cumali gidelim.
Bana da kamuya kilitledi puş.
Gençler, GTA 5 yayınımız burada bitti. Garaj yok mu? Şu arabaya garaja koyayım. Çünkü neden bitti biliyor musun kardeşim? Neden bitti peki anladınız mı? Neden bittiğini?
<laughs>